beni güzel hatırla. Bunlar son satırlar. Farz et ki bir rüzgardım. Esip geçtim hayatında. Ya da bir yağmur. Sel oldum sokağında. Sonra toprak çekti suyu. Kaybolup gittim. Belki de bir rüyaydım senin için. Uyandın ve ben bittim. beni güzel hatırla. Çünkü sevdim seni ben, her şeyini. Sana sırdaş oldum, dost oldum, koynumda ağladım. Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün, kınamadın. Alışıktan vefasızlığa, el oldun, aldırmadım. Beni güzel hatırla, sayfalarca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece. Çoğunu okutmadım. Sakladım günahını, sevabını içimde. Sessizce gittim. Senden öncekiler gibi sen de anlamadın. Beni güzel hatırla. Sana unutulmaz geceler bıraktım. Sana en yorgun sabahlar gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirleri okudum, gözlerine baka baka. Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeyi. Vedalar bıraktım duraklarda. Ne ararsam bir aşkın içinde, fazlasıyla bıraktım ardımda. Beni güzel hatırla. Gözlerimde uyuduğunu düşün. Saçını okşadığını, üşüyen ellerini ısıttığımı, mutlu olduğun anları getir gözümün önüne. Alnımdan öptüğüm dakikaları, birazdan kapını çalan kişi olabileceğini düşün. Şaşırtmayı severim biliyorsun. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. 你弟肉肉。